Efendim vejeteryanlar, yeni ürünler denemeyi sevenler, yeni besinler keşfetmeyi sevenler ya da yeni tarifler denemeyi tercih edenler tam sizlere uygun olan bir yerdeyiz efendim. Şu an Tijen Beleli ile beraberiz. Peki Tijen Hanım ne yapıyor? İstiridye mantarı son dönemlerde çok sık duymaya başladığımız ve artık market raflarında, manav raflarında sık karşılaşmaya başladığımız bir ürün. Peki nedir istiridye mantarı? Vejeteryanlarla olan ilgisi nedir? Ya da yeni ürünler keşfetmeyi sevenlerle ilgisi nedir? Hemen Tijen Hanım'dan detayları alacağız. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun siz.
Bizler burada sizlere misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk. Öncelikle röportajımın açılışında söylediğim üzere istiridye mantarı nedir? Vejeteryanlarla olan ilgisi nedir istiridye mantarının?
Ee, istiridye mantarı besin değeri çok yüksek lifli bir gıdadır. Ee, vitamin ve protein deposu olarak bilinir. Ee, istiridye mantarı bilinen en iyi bitkisel protein kaynağıdır. Ee, et tüketmeyen e, kişiler tarafından e, tercih edilmesinin sebebi kırmızı etle aynı e, protein e, değerine sahip olması. E,
Ancak içerisinde yağ bulundurmayışı da cazip noktalarından.
Aynen öyle. Kırmızı eti tüketirken proteinle beraber yağ da vücudumuza almış oluyoruz. Ancak istiridye mantarında yağ oranı neredeyse yok denecek kadar azdır. Saf proteini vücudumuza alırız. Bu da tercih sebebidir.
Şimdi vejeteryanlar et tüketmedikleri için, et grubu ürünler tüketmedikleri için istiridye mantarını tercih ediyorlar. Peki bunun dışında, yani et tüketmeyenler dışında da yeni tariflerde denenebilecek bir ürün gibi geliyor kulağa.
Evet, istiridye mantarıyla eee, çok çeşitli yemekler, leziz yemekler eee, ortaya çıkartabilirsiniz.
Peki istiridye mantarıyla normal mantar arasındaki fark sadece protein oranları mı?
Eee, şöyle lezzet olarak da çok farklılar. İstiridye mantarıyla eee, tavuk ve et ürünlerine yaptığınız tüm yemekleri et ve tavuk kullanmadan sadece istiridye mantarı kullanarak yapabilirsiniz. Eee, çok kendine has bir aromatik lezzeti vardır. Eee, biz bunların sürekli denemelerini yapıyoruz. Çorbasından köftesi, böreği, eee, kavurması, sotesi, mangalı, ızgarası her şeyini eee, çok lezzetli şekilde kullanabilirsiniz.
Yani burada aslında şu evde kal çağrılarına uymak durumunda olduğumuz şu günlerde de mutfakta daha fazla vakit geçirir olduk. Ama tabii ki yediğimiz şeylere de dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kilo olarak da <laughs> birazcık bizleri etkiliyor. Ama beraberinde e, evde kal çağrılarına uyduğumuz şu günlerde biraz daha organik e, tarıma, organik gıdalara da yönelir olduk. Acaba istiridye mantarı organik tarıma dahil ürünlerden biri midir?
İstiridye mantarı organik tarıma dahil ürünlerdendir. Ancak tam organik diyebilmek için bir ürüne, ürünün e, oluşumundaki kullandığınız ham maddelerin de tamamen organik olması gerekiyor. E, biz burada e, kompostlarımızı yaparken e, hiçbir kimyasal üretim aşamalarında hiçbir kimyasal kullanmadan tamamen doğal olarak üretim yapıyoruz. Mümkün olduğunca en doğal şekilde, organiğe en yakın şekilde üretimimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Tabii bunun üretim kısmını da görmemiz gerekiyor. Nasıl üretiliyor, nasıl bir süreçten geçiyor. İsterseniz önce bir kuluçka bölgesine gidelim sizlerle, izleyicilerimize de gösterelim. Sonra diğer alanlara da geçelim. Şimdi bu alanda neler oluyor?
Şimdi bu alanda hazırladığımız kompostlarımız, öncelikle kompost yapaca-, yapacağımız zaman e, hijyene çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü e, kullandığımız samanın içerisinde yararlı ve zararlı bakteriler var. E, zararlı bakterileri yok edip yararlı bakterileri yaşanır halde kompostumuzun içinde olması gerekiyor. Kompostumuzu hazırladıktan sonra kuluçka odalarımıza yerleştiriyoruz. Şu an burada hazırlanmış e, kompostlarımız e, otuz günlük, yirmi beş otuz günlük arasında bir kuluçka dönemine girdiler. E, bu dönemde sarım, tohumlarımızın sarım yapması bekleniyor. E, gerekli iklim şartlarını e, kuluçkaya göre ayarlıyoruz. Nemi, ısıyı, e, havalandırmayı.
Kompost dediğiniz şey bu torbalama sistemi oluyor sanırım.
Evet. Evet, bunlar bizim kompo-, içerisinde kompost olan torbalarımız.
Ne var içerisinde bunların Tijen Hanım?
İçerisinde saman ve tohumun e, sarım yapıp e, mantarın çıkmasını sağlayacak bazı besinlerimiz var. Besin kaynağı.
Aslında lezzetini ilk belirlediği anlardan bir tanesi bu kuluçka alanındaki kompostlar diyebilir miyiz?
Ya kesinlikle öyle, evet. Kesinlikle öyle. Torbalarımızı otuz gün burada bebek gibi her gün bakıyoruz. Sarım yapmış mı, e, ne durumda, kaç günde hangi de aşamaya gelmiş, neye ihtiyacı var. E, bunları her gün kontrol ediyoruz ve bunların en son pin vermesini bekliyoruz. Bu kesiklerimizi belli bir gün, belli gün sonra kendimiz atıyoruz torbalarımıza ve o kesiklerden, e, pinlerimizin gelmesini bekliyoruz.
Burada efendim yirmi beş otuz gün sonra oluşan pinler, yani artık mantarların e, kendini göstermeye başladığı anlar oluyor. Ben hatta birkaç tane erken çıkan pini gördüğümde burada prematüre, sabırsız mantarlar diyorum onlara. Erken çıkmaya başlayanlar da oluyor. Peki acaba son hali nasıl oluyor? Son bu torbalardan, yani kompostlardan çıkış hali nasıl oluyor? Onlara da bir göz atalım isterseniz.
Efendim şimdi yanımızda işin başındaki isimlerden, işin mutfağındaki isimlerden Oğuz Beldeli bulunuyor. Oğuz Bey'le beraber şu an üretim alanlarımızdan bir tanesine daha geldik. Burada gördüğünüz gibi artık son hali var e, mantarlarımızın. Tabii sizden dinlemek isteriz Oğuz Bey. Son hali bu mu oluyor kompostların?
Evet Gizem Hanım. E, kompostlarımız e, kuluçka sürecini tamamladıktan sonra e, mantarlarımız doğru hava şartlarını sağlayabilirseniz bu şeklini alıyor. Bu şeklini aldıktan sonra da e, paketlenmiş olarak müşterimize servis ediliyor.
Şimdi baktığımız zaman hepsi görüntü olarak da çok güzel. Sizin deyiminizle aslında yakışıklı görünüyorlar.
Evet.
Yakışıklı mantarlar bunlar. Nasıl sağlıyorsunuz bu kadar güzel görünmelerini?
E, mantarların istediği doğala yakın hava şartlarını sağlayabilirseniz on iki ay boyunca bu standartta ürün alabilirsiniz.
Şimdi marketlere gittiğimizde ya da manavlara gittiğimizde istiridye mantarlarıyla ya da normal mantarlarla tabii ki karşılaşıyoruz. Ama burada gördüğümüz aynı renk eşitliğinde kusursuz bir mantar. Yani tablo gibi çizilmiş bir mantar görüyoruz burada. Bu sadece oluşturduğunuz hava koşullarıyla mı alakalı?
Aslına bakarsanız hava şartları geçerli, doğru. Fakat bunun e, çocuk gibi bakılması gerekiyor. E, hava şartlarının anlık olarak takip edilmesi, dış ortam hava sıcaklığına göre değiştirilmesi e, ve kontrol altında tutulması gerekiyor. Eğer bunu sağlayamazsanız mantarlar için bir gün bir yıl derler. E, birkaç saatlik hatanız e, ölümcül sonuçlara yol açabilir.
Burada aslında verdiğiniz bütün emek birkaç saat içerisinde ya da bir gün içerisinde tamamen çöp olabiliyor.
Heba olabilir. Doğru.
Bunların saniye saniye takip edilmesi gerekiyor. Bunun için de çok iyi bir sistemle çalışmanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Otomasyondan birazcık e, biraz sonra bahsedeceğiz sizinle beraber ama burada ortalama bir komposttan ne kadar mantar çıkıyor?
E, torbalarımız yaklaşık on üç kilo. Her bir torba standart olarak on üç kilo civarında tutulur. yüzde yirmi beş yaklaşık mantar alırsınız. Yani e, üç kilo kadar her bir torbadan mantar hasat edebilirsiniz.
Aslında bizlerin bir markete, manava gittiğinde hemen bir paket hazır alıp çıktığımız mantarın ne kadar da efendim zorlu bir süreçten geçtiğini burada görüyoruz. Gerçekten çocuk gibi bakılması gereken, sürekli anlık takip edilmesi gereken üç kilo mantar için günlerce, aylarca beklenen bir süreçten bahsediyoruz burada. İsterseniz otomasyon sistemimize de birazcık geçip anlatalım. Sonra son aktarmak istediklerimizi anlatıp bitirelim. Buyurun.
Efendim şu anda da önünde bulunduğumuz sistem aslında bütün bu üretim alanının, fabrikanın, üretim yerinin yönetildiği düğmeler, tuşlar. Bu düğmelerle, bu tuşlarla mı yönetiyoruz efendim bütün bu hava dengelerini?
Evet, e, bu otomasyon sistemi hassas kontrol sistemidir. Her odada bulunan sensörler vasıtasıyla odanın içerisindeki hava ihtiyacını, taze hava ihtiyacını, ısıyı, nem miktarını ölçebiliyoruz ve bu şekilde de kontrol altında tutabiliyoruz.
Yani buradan bütün odaların şu an kaç derecede, ne kadar neme ihtiyacı var, fanının mı açılması gerekiyor, fanın mı kapanması gerekiyor, sis mi verilmesi gerekiyor? Tamamen kendilerinden burada öğrendiğim tabirler bunlar bu arada. Onları buradan tek tuşla yönetebiliyorsunuz.
Ayrıca e, burada bulunmadığımız zamanlarda dış hava şartlarının değişkenlik gösterdiği tarihlerde mobil olarak cep telefonuyla da ulaşıp odalarımızı kontrol altında tutabiliyoruz.
Yani evde çayını yudumlarken de aynı zamanda buranın iklim şartlarını belirleyebiliyor Oğuz Bey ve Tijen Hanım. Burada hangi aşamadayız artık?
Büyük bir zahmetle ve özenle yetiştirdiğimiz istiridye mantarlarımızı son tüketicilerimize ulaştırmak üzere paketliyoruz.
Burada paketleyip soğuk hava depolarımıza kaldırdıktan sonra ekran başındaki tüketicilerimizle de ürünlerimizi buluşturuyoruz. Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz Oğuz Bey, sizlere ve Tijen Hanım'a ve ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim özellikle istiridye mantarları en başından beri söylediğimiz üzere son dönemlerde çok sık tercih edilmeye ve araştırılmaya başlayan ürünlerin başında geliyor. Bizler de sizlere bu bölgelerde en iyi tercih edebileceğiniz, en organik olanını ve en butik olanını tanıttık.